Bak arkası delik bunun, görüyor musun?
Delik olmasaydı akmazdı.
Bak akıyor. Dikkat et akmasın benim.
La bu la bu la la bu bu. Oldu ben. Ne? Şunu birazcık kendime yanımda da çok güzel. Ben de böyle. Hadi ben hadi hadi go. Hayır. Hayır. Güzel ben olsun. Benim gibi. Hoca yenmez mi? Yenmez mi boya?
Hı?
Yenmez mi boya?
Boya mı?
Hı hı. Yenseydi sen bana yedirirdin.
Evet, kesinlikle. Yenecek bir şey olsaydı yedirirdim.
Geldi. İşte bunu silip aldım. İşte bunu da teşekkür ederim. Sonra biz çadır yapalım. Abiye kadar. Ya, hadi işte çadırımızı alırız bebeğim. Buraya atabiliriz. Yeah, bak araba sürüyor.
Ne yapıyor? Aa, çok güzel.
İşte Bianca, Cansın'ın taklından olamaz. Cansın sen de takmalısın çilek kızınki gibi. Sen de tak sıra.
Arabasına bindi gidiyor.
Nereye gidiyor?
El sağlıyor, annesinin yanına gitmeye başladı. Işte. Bak ne kadar güzel bir kedi. Size süt. Nasıl hepsi var? Bir keresinde nasıl kocamanı boyuna nasıl damlamıştı?
Nasıl damlamıştı? Hı?
Bak diş fırçalanacak.
Dişlerine değdirme anneciğim.
Hadi sen de. İyi adamla bir. Hadi hadi. Hadi işte. Hayır, kıyamı basılı değil. Anneciğim bu Hanna'nın ayakkabısını bir yerine
Evet.
Hanna'nın mı?
Aa, Hanna'nın ayakkabısını takalım. Giydirelim hemen.
Hanna'nın mıdır?
Hı hı. Emzik, sen de mi emzik emiyorsun Vina? Ah Vina.
Yeni havuzda mı yüzüyorlar?
Evet, yeni havuzda yüzüyorlar.
Karanlık havuzda yüzüyorlar. Karanlık havuzda yüzmek istersen yüzebileyim. İstiyorsan bu havuz olsun. İşte burada havuz. İşte Gramimizin havuzu. Gramimiz de burada yüzmek istiyor. Baby, yes baby for the volume.
Ne yapıyor?
Bebeğimiz burada yüzmek istiyor.
Getirir misin? Buna bir su.
Ne getireyim ona?
Buna bir su getirir misin? Kettle'da. Anneciğim şu havuzu verebilir misin? O da bir havuz.
Bunu mu?
Hadi. Bu da hayvanların havuzu. Buna bir su doldurur musun?
Tamam, dolduralım.
Ama bardakla.
Hı?
Bardakla dolduracağız.
Bunu mu?
Hayır, bardakla dolacak ikisine de.
Bir bardak veririm. İkisine de değil, bir tanesini seç.
Kettle'la var.
Kettle'la mı vereyim?
Bu kettle'la.
Bunun adı kettle değil. Bunun adı cezve.
Anneciğim cezveyle verebilir misin ikisine de su? Bak küçük havuz, büyük havuz. Önce ha,
Yavaş.
bu
İstersen ver bana. Sapından tutmadın çünkü. Dikkat et. Kaldır.
yapar.
Tamam, yeter.
Hayır, benim sorduğum bu fanus değil.
Ne yapıyorduk? Neyi doldurmuyorduk söyle.
Neyi doldurmuyorduk?
İnsanları ve söyle.
Fincanları.
Evet, ne yapıyorduk?
Doldurmuyorduk.
Evet, insanları ve fincanları çok doldurmuyoruz. Hangisine? Kapağı mı koyayım? Buna mı? Tamam.
Kapakarak koy.
Hayır. Sana sordum.
İşte artık buradan kimse çıkamayacak. İşte yeni havuzumuzda herkes boğuluyor. Buranın suyu soğukmuş. Aşağı tekneden atlıyor diyor. Hepsi. Havuza girmek için dişlerini fırçalıyor.
Sen de burada bekle.
Suyun düştü. Sen yine al.
Peki biz ne zaman suya atlayacağız Vina?
Şimdi.
Hayır hayır, şimdi değil. Birazdan bekliyorum, tamam mı?
Hayır, ne hemen şimdi atlayacağız. Havuza geldiniz. Ne için havuza geldiniz?
Ben de atlamak istiyorum Vina. Beni görünce çok şaşıracaksın Vina. Merak ediyor musun?
Evet.
Bak ne yaptım ayağıma. Gördün mü?
Ne yaptın?
Bak, inanamayacaksın. Bak Vina, ayakkabı giydim.
İki ayağından içinde.
İki ayağımı bir pabuca soktum Vina. İki ayağımı bir pabuca soktum, gördün mü?
Gördüm.
Evet.
Şimdi de sihir yapacağız. Şaşanızda olacak mı? Bulaşık leğeni mi bu be?
Hayır, o senin havuzun. Bulaşık yıkamıyorum onunla. Aa, ne kadar garip oldum, öyle değil mi? Oo, iki ayağım bir pabuçta. Çok baksana.
Bak Şaşa'nın da iki ayağı pabuçta.
Şaşa'nın da ayakkabılarına bakalım. Şaşa, senin de ayakkabılarını görmek istiyorum.
Şaşa'yı mı çekiyorsun?
Evet. Şaşa. Aa, iki ayağı bir pabuçta neler yapıyor? Hayır, onun o iki ayakkabısını da giymiş. Görebilir miyim ayakkabılarını?
Şaşa tramboline gitmiş bence. Ne dersin?
Ayakkabılarını çıkarıyorum. Çünkü suya girecek.
Girsin bakalım suya.
Kıyamimizi yapacağız suya. Hadi kıyamimizi.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Seninle birlikte eğleneceğimiz harika videolar hazırladık.
Senin de mi kanalın vardı bebek çocukken?
Benim mi?
Hı.
Benim.
Şaşamız sudan çıktı. Ayakkabılarını giydirebiliriz.
Sen ayaklarının üzerinde durabilir misin? Paten kayıyorsun ya. Duramıyorsun. Sandalyeye yaslansam. Önlerini açsam. Gel bakalım.
Çünkü bir pingo pingo iyi.
Gözlüğü çıktı takalım.
Nasıl çok normal. Bu da bir kıyamı anne.
Evet. Paten kayıyorum.
Bakayım.
Paten kayıyorum. Paten kayıyorum. Kaymak ister misin benimle?
Kulakına bir şey kaçmış.
Kulakına bir şey mi kaçmış?
Evet, bir şey kaçmış. Bu da sivri ama hadi. Suya düşürürsen. Kim abi belki.
Ma, neye göre? Neye göre? Bak anne. Bak.
Bakayım, bakayım.
Artık bak bunu bir yere de getirebiliriz.
Oo, nasıl yüzüyorlar içerisinde Vina.
Hem de içinde yüzüyor çatarta.
Bravo ona.
Başkentten açıyoruz.
Başkentten.
Hı hı.
Türkiye'nin başkenti neresiydi?
Ayağı kırıldı.
Ah, kimin ayağı kırıldı?
Şaşamızın.
Aa, şaşa. Mavi şaşa. Hemen düzeltelim.
Boğulmuş. Kıyamimiz boğulmuş.
Her şey yolunda mı şu anda? Alikom sen burada dur bakalım şöyle. No, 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 no.
Hayır, bu olması değil.
Neden? Giymek istedi.
Baştan çıkarmam gerek onu.
Yardım edeyim mi? Yavaş yavaş yırtılır öyle. Birazcık hassas. Buyurun bakalım.
Anneciğim, kapakı nerede?
Efendim? Neyi? Kapakı.
İşte lazım. İşte bak. Şaşı. Şaşı. Düzelttim mi şaşayı? Anneciğim getirir misin bu şaşayı da buraya? Bak işte. Artık bundan su akamayacaktır.
Dökülüyor.
Yani aşağıya çok su dökülüyor.
Ben çıkıyorum.
Bir dakika müsaade et.
Yap, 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 yap. Açar mısın içeri? Hep suya akıyor bunlar. Çıplak ayakla dolaşıyor yerlerde. Şaşanın bile ayakları çıplak. Bir tane ayakkabı burada. Ve üçüncü ayakkabı nerede? Üçüncü tarafı. İki. Yok.
Ne düştü?
Bak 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 bak. Hadi sen ettim atla. Atla. Atlıyorum. Ben de çok uzaklaşmışım.
Hı hı.
İşte sen ettim gidiyor. Ah, aklıma bir fikir geldi.
Nedir o?
İşte bunu da suda dökeceğiz.
Şimdi ben sana ne söyleyeyim? Mina. Bir daha da sadece bir tane havuzla oynuyorsun. Tamam mı? Şu andan itibaren sadece bir tane.
Bir tane şu anda.
Evet. Sakın isteme. Olan havuzunu da oyundan kaldırırım. Yapma. Bekle.
Neden aldın?
Çünkü taşırdın. Çünkü yapmaman gereken bir şey yaptın.
Ondan mı aldın?
Evet.
Hayır, birbirimizin önünden almamalıdır.
Birbirimizin önünden almadım zaten. Ben sana müsaade ettim. Oraya ikinci bir havuzu koydum. Getirdin oradaki bütün suyu bunun içerisine aktardın. Oyun aktarma oyunu değil.
Anne.
Değil mi? Bebeklerini yüzdürüyorsun. Ama sen abartıyorsun bazen.
Anne, biraz daha su.
Gerek yok Mina. Oynayacaksan bu. Oynamıyorsan kaldıralım.
Hayır, bunun az suyu var. Az, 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 az su, az su, Olmaz.
Yeteri kadar. Devam edersen o su da olmayacak.
Bak ama ağlıyor bebeğim.
Ağlamasın, onu anlat. Sabah da duş aldı zaten. Sabah da havuzda eğlendi.
Hayır, eğlenmedi sabah. Bu havuzda eğlenmek istedin ama sen az su doldurdun. Bu kabul değil.
<laughs> Neden değil?
Bu kabul edilir bir şey değil. Bir yandan doldur.
Doldur.
Dolduruyorsun.
Kelimelerine, ses tonuna dikkat et, olur mu?
Bak. İçine bak. Boş su. Hiç kimse orada yüzmek istemiyor. Biraz daha su istiyorum ben. Son mu?
Bir kez daha su istiyorum dersen hiçbir şey söylemeden havuzunu ortadan kaldıracağım.
Tamam anneciğim. Ve taşmıştı az önce.
Evet, taşmıştı.
Yani az önce mi taşmıştı? Şimdi mi yoksa?
Az önce.
Az önce mi?
Evet.
Merdivenli havuz mu bu? Bak nasıl spor yapacak.
Evet. Bak böyle basamaklarından çıkabilir.
Bak nasıl spor yapıyor.
Oo, asılı mı kaldı orada?
Hayır, spor yapıyor. <gasps> Kedimiş. Oy.
Koy dışında dursun.
İlaç içiyor musun sen dişin için anne?
Evet, içiyorum, sıkıyorum ilaç.
Bazen mi sıkıyorsun?
Genelde her gün sıkıyorum ağrım olduğu için. Ne oldu? Bir su sesi geliyor sanki. Sana da geliyor mu bir yerden?
Sana geliyor mu?
Bana geliyor bir sus sesi gibi. Böyle bir hışıltı, uğultu geliyor.
Bebek biraz duyuyor musun sesi?
Birazcık duydum Mina. Garip bir ses. Sen duyuyor musun? Bak.
Nereden geliyor?
Sen de duyuyor musun yoksa bana mı öyle geliyor? Merak ettim şu anda.
Ben de duyuyorum. Bebek bile de duyuyor. Çilek kız, duydun mu sesi?
Hayır.
Çilek kız, ben sana durdurayım. Duyuyor musun sesi şimdi?
Evet, şimdi duydum Vina.
Bu ses nereden geliyor Çilek kız? Bir fikrin var mı?
Evet, yağmur yağıyor olabilir mi?
Yağmur gibi yağmıştı Çilek kız.
Haklısın Çilek kız ama şu anda yağmur yağmıyor dışarıda.
O zaman ne sesi geliyor?
Hiç.
Çeşme suyu olabilir mi?
Hayır, normalde muslukları kapatıyoruz değil mi işimiz bittikten sonra?
Hey!
Evet, hayır.
Hayır değil mi?
Değil. Sen neden arkamdan geldin hızlı bir şekilde?
Acaba hala ses geliyor.
Duyalım bakalım geliyor mu? Dinleyelim.
Çilek kız, sen bu sesten hiç daha önce duymuş muydun?
Daha önce hiç böyle bir ses duymamıştım Vina. Duymuş mu?
Duymamış. Çilek,
Nasıl bir ses? Anlatır mısın bize Çilek kız?
bu bir su sesi mi?
Su sesi olduğunu düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Banyodan olamaz.
Evet. Musluklar kapalı.
Musluklar kapalı. Önceden babamız ne zaman uyanacak?
Hiçbir fikrim yok. Bakalım. Bekliyoruz.
Bekliyor muyuz?
Hı hı. Biz uyandırmayalım. Kendisi uyansın.
Ne zaman uyanmak ister? Bence uyuyacak.
Bence uyumuş zaten.
Acaba neden uyudu?
Çünkü çok yorgun. Bugün onun izin günü.
İzinli mi bugün?
Hı hı. Dün de izinliydi değil mi?
Evet. Dün havuza gittik mi?
Aa, birisi babamızı arıyor.
Hemen uyandı.
Evet,
Ya ne var? Ne varsınız arkadaş?
Anneciğim bu klimanın. Bak.
Evet tatlım, klimanın.
Babacığım günaydın.
Allah babasına günaydın diyor.
Günaydın.
İzlediğin için çok teşekkür ederiz. Şimdi bizim deniz zamanımız.
Babacığım sana şimdi çikolata yemek istediğinde harika dondurma ısmarlayacağım dışarı çıktığımda bir yerden.
Kanalımıza abone olmayı ve yayınımızı beğenmeyi unutma, olur mu? Hoşça kal.
Tamam mı? Tamam mı?